İnsan hiç yemek yemeden tam 382 gün hayatta kalabilir mi? 1965'te bu soru tarihin en sıra dışı deneylerinden birine dönüştü. 1965 yılında İskoçya'da yaşayan 27 yaşındaki Angus Barbieri 207 kilogram ağırlığındaydı. Bu noktada artık sadece kilo vermek değil, hayatta kalmak istiyordu. Doktorlara başvurduğunda karşısına sıradan bir diyet değil, tıbbın sınırlarını zorlayacak bir karar çıktı. Angus hiçbir katı gıda tüketmeyecekti. Sadece su, vitaminler ve doktorların verdiği elektrolitlerle yaşamını sürdürecekti. Bu süreç bir açlık denemesi değil, sürekli tıbbi gözetim altında yürütülen kontrollü bir uygulamaydı. 30 ila 40 günde yalnızca bir kez tuvalete çıkabiliyordu. Bu durum doktorlar tarafından detaylı bir şekilde kaydedildi. Günler haftalara, haftalar aylara dönüştü. Enerjisini tamamen yağ depolarından karşılamaya başladı. 207 kilodan 82 kiloya düşmüştü. Sonuç tıp tarihine geçti. Bugün aynı süreci denemek ciddi organ hasarı ve ölümle sonuçlanabilir. Bu vaka yalnızca doktor kontrolünde gerçekleştiği için hayatta kalınabildi.